Bir hafta önce korona testimiz pozitif çıktı. Bu süreç içinde evde izole olduk. Kimseyle görüşmedik, kimseyle temas etmedik. Kimseyi eve davet etmedik. Evime gitmek, dinlenmek ve orada iyileşmek istiyorum. Beni merak eden arkadaşlarım, takip eden arkadaşlarım. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Evde olursam daha iyi olacağım ama. Umarım anlatabilmişimdir.
Akşam saatlerinde test sonucum pozitif çıktı. Şahitlerim var ve yemin ederim ki hiçbir şekilde evden çıkmadım. Namusum, şerefim üzerine yemin ederim. Eğer bir kere bile evden çıktıysam beni alsınlar, hapse alsınlar, bir daha çıkarmasınlar. Hiçbir şekilde evden çıkmadım ben. Ve size korona olduğumu da açıklamadım. Çünkü benim için endişelenmenizi istemedim. İyileştikten sonra açıklayacaktım. Tek isteğim evde istirahat etmek. Fakat beni zorla bu K Y K yurduna getirdiler. Hiçbir şekilde kurallara uymamazlık yapmadım. Kurallara tamamen uydum. Fakat beni buraya getirdiler. Karantinama evde devam etmek istiyorum. Tek